Güzel yürekli kadın. Ondan rica ettim. Ayten Hanım eşimle yaptığı çalışmadan sonra, dün akşam yaptığı çalışmadan sonra bugün inanılmaz bir haber oldu arkadaşlar. Eşimin sağ tarafta hiçbir şeyi yok. Sol tarafta 8 santimlik dedikleri tümör 3 santime gerilemiş. Bundan daha iyi nasıl olur? Bu Refik Korkmaz eğitimi midir? Ayten Hanım'ın bilmiyorum yaptığı bir çalışmanın tamam adı o ama onun yaydığı enerjiden sebep midir? Hiçbir fikrim yok. Çünkü bu kadar negatif bir kadından böyle bir reaksiyon, böyle bir sonuç, hastane sonucu hakikaten hani bu kadar kısa zamanda bilemiyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Bunu paylaşmadan geçemeyeceğim. Ayten Hanım, gerçekten varlığınıza şükran ya.